Bu hayvanat bahçesinde kaplanları sevebilirsiniz ama Golden Retriever'a dokunmayı bile düşünmeyin. Çünkü burada asıl patronu. Peki, bir köpek nasıl olur da vahşi kaplanları kontrol edebilir? Kaplan yavruları doğduğunda anneleri onları emzirmeyi reddetti. Hayvanat bahçesi ise çözüm olarak bir süt anne getirdi. Bir Golden Retriever. O kaplanları kendi yavruları gibi büyüttü. Onlar için gerçek bir anne oldu. Ama büyüyen yavrular sık sık güreşip ortalığı karıştırıyordu. İşte tam burada devreye patron giriyordu. Golden Retriever kavgaları anında ayırıyordu. Ama asıl olay neydi biliyor musunuz? Bir gün bir kaplan arkadan ısırıldı. Tam karşılık verecekken gizlice yaklaşan bir aslan devreye girdi. Ve o an Golden Retriever aslanı kulağından tutup sürükledi. Kaplanlar başlarını belaya soktuğunda ise patronun peşine takılıp af diliyorlardı. Gerçek liderlik böyle olur. Sizce bu köpek gerçekten patron olmayı hak ediyor mu? Yorumlarda yazın ve bu tür ilginç hikayeleri kaçırmamak için kanalımıza abone olun, videoyu beğenin ve bildirimleri açın.